Merhaba arkadaşlar. Bugün size Barbie evini tanıtacağım. Şimdi yani Barbie'leri oynatacağım. Şimdi Barbie'nin evine geldik. Barbie ne diyor bize bakalım. Merhaba. Ne yapıyorsun? İyiyim. Sen ne yapıyorsun Barbie? Ben de iyiyim. Hadi kızlar, çok geliyorsunuz dediniz. Gelin. Azıcık Öykü ablaya şey yapın. Selam verin. Tamam anne. Kızım, arkadaşını da getir. Tamam anne, birazdan gelir, yemeğini yesin. Teyze. Anneanne, hoş geldin. İyiyim. Abla, hoş geldin. Sen de denizden gelmiş olmalısın, değil mi? Hayır, denizden gelmedim. Evdeydim. Azıcık dinlenmiş oldum. Parmağım kırıldı da denizde. Aa, o yüzden mi? Evet. Hadi çocuklar, şimdi gidebilirsiniz. Yemek hazırlayacağım ben size. Sehpa da götürelim. Ay. Yemek hazırlayayım şunlara. Ay, düştüm. Aa, dolapta hiçbir şeyimiz kalmamış. Bir tek havuç, makarna, süt, meyve suyu, balık, makarna ve elma kalmış. Gidip markete gitsem bir şeyler mi alsam acaba? Ama marketler şu an kapalı. Ne yeseler acaba? Havuç sağlıklıdır, gözlerine iyi gelirler. Onu yesinler. Pişireyim de. Kızlar yemeğini saçlanıyor.
Anne, anne ben artık banyo yapmak istiyorum. Denize girmek istiyorum. Acaba yıkansam mı? Hayır kızım, olmaz. Bugün kış. Kış yani şu an hangi mevsimdeyiz biliyor musun? Kıştayız. Kışta kar yağıyor. Her yer bembeyaz oluyor. İstersen kışta birazcık izleyebilirsin ya da sana yemek yapayım. Aa, anne istemiyorum. Ben yemek istemiyorum. Yemek bile istemiyorum. Ben senin kucağında oturup sizin konuşmalarınızı dinlemek istiyorum. Tamam kızım. Hey anne, uzaktan uzaktan bir araba gördüm. Bize doğru geliyor. O benim arkadaşım, gelir birazdan. Tamam mı kızım? Din don, din don. Merhaba Barbie, ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Bak bunlar benim arkadaşım. Annem, kardeşim ve bu da benim kardeşim. Hoş geldin, şöyle otur sana çay yapayım. Olur. Al çayını komşu. Teşekkür ederim. Çok güzel olmuş çayın komşucum. Anne benim okula gitmem gerekiyor. Hadi hep iyi geceler. Ee, görüşürüz anne. Kızım, kızlar yemeğiniz hazır. Havucunuzu vereyim size hemen. Çok güzel olmuş anne yemeğin. Sağ ol kızım. Kızlar size kahve yapayım mı? Ben kahve içmem kızım. Ben de iç, ben içerim. Ben de içerim. O zaman iki kişiye kahve yapayım. Kahve şuradaydı. Kızım sen anneannenin kucağına git, anneannem boş hadi. Tamam anne. Ben de kahveyi yapayım bardaklar. Bardaklar şurada dursun. Benim kahvem için bana kahve lazım. Kahve tamam. Şimdi bunları ocağa koyacağım. Yani ocağa.
Üst katları da göster. Kızlar, kahveniz birazdan hazır olur. Bekleyelim. Ben de şeyi çağırayım. Anne, anne, tık tık tık. Kim o? Benim anne. Sen kimsin kızım? Çıkırt. Hoş geldin. Hoş geldin kızım. Ne yaptın okulda bakalım? Azıcık, azıcık oyunlar oynadık anne. Hadi herkese öp bakalım. Hoş geldin kardeşim. Hoş geldin abla. Hoş bulduk kardeşim. Hadi ben odama çıkıyorum, dersim var. Hoş geldin abla. Hoş bulduk kızım. Şurada oturayım. Ho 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 ho. Ay, küçük şey. Ah köpeğim köpeğim köpeğim. Sen ne yaramaz bir şeysin. Ho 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 ho. Hey, o da ne? O benim köpeğim. İstersen seni tanıştırayım. Adı? Adı küçük, minik. Hmm, ne olsun? Anne anne ben çok acıktım. Bana tost yapar mısın? Birazdan yaparım kızım. Tamam anne. Kızlar, kahveniz hazır. Harika olmuş. Çok güzel. Hemen bulaşık makinesine atayım. Tamam, ben de artık kalkayım. Şu bebeğime bakayım. Ben şunu ayağımda yerde sallayayım.
Dandini dandini. Anne azıcık sessiz olur musun? Ders çalışıyorum burada. Tamam kızım. Piş, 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 piş. Go, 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 go. Ah sonunda uyudum. Kızlar size başka ne yapayım? Bir şey yapmam. Merhaba Barbie. Ne yapıyorsunuz burada? İyi. Sen ne yapıyorsun Öykü? Ben de iyiyim. Bebeğim.